Kim dönerse dönsün, biz dönmeyiz bu yoldan. İster üç Kasım iki bin ikide olduğu gibi meclise sokmasınlar. İster iki bin sekizde olduğu gibi partimizi kapatmaya çalışsınlar. İster iki bin on üçte olduğu gibi sokakların altını üstüne getirsinler. İster on beş Temmuz'da olduğu gibi darbe yapıp canımıza kastetsinler. Ne yaparlarsa yapsınlar, biz bu yoldan dönmeyeceğiz. Yolumuza Allah'a can borcumuzdan, milletimize hizmet borcumuzdan başka kimseye eyvallahımız yoktur, olmayacaktır. Yarın milletimizin karşısında boynumuz bükük mahcup durmaktansa bugün içerideki ve dışarıdaki alçakların karşısına dimdik dikilir, kaderimiz neyse ona rıza gösteririz. Ölümden öte yol olmadığını biliyoruz. Bugüne kadar Allah'tan her şeyin hayırlısını istedik. Siyasetinde, iktidarında, başarının da, hatta rakibin bile hayırlısı için dua ettik.